Tampon yapalım hemen.
Tamam hocam. Tansiyonu düşüyor.
Kız! Ne yapıyorsun? Köfte mi çalıyorsun sen?
Karnım acıkmıştı.
Tülay, Allah aşkına yapma bak, sosyal hizmetlerden gelecekler yine kapımıza ya.
Ya kim gelecek kapımıza be? Kader kimsenin umurunda mı? Anasının da foyası meydana çıktı. Para yollamıyor zaten. Zeynep şımarttı seni böyle değil mi? Hani nerede Zeynep? Yok artık Zeynep. Anladın mı? Senin kimsen yok artık. Zeynep öldü.
Zeynep abla.
Hocam hala düşüyor.
Onu bırakıp gitme. Beni de bırakıp gitme. Sana ihtiyacımız var.
Gitme.
Gitmeyeceğim. Gitmeyeceğim. Gitmeyeceğim.
Nasıl?
Kanaması kontrol altına alındı. Hayati bir tehlikesi yok. Geçmiş olsun.
Çok şükür. Şükür, çok şükür. Peki şimdi görebilir miyiz kendisini?
Şimdi değil. Hemşire hanım size haber verir.
Çok şükür.
Serhat Bey, biz buradayız zaten. Sizin beklemenize gerek yok.
Zeynep'i görmeden gitmeyeceğim. Sizi anlıyorum. Şaşırdınız biraz, kızdınız ama kağıt üstünde de olsa o benim eşim. Onu görmeden gitmem. Siz de beni anlayın.
Ya.
Tamam Arif, hadi gel biz oturalım.
Hastamızı odaya aldık. Görebilirsiniz. Böyle buyurun.
Hah.
Çok şükür.
Hadi.
Gitmeyeceğim. Gitmeyeceğim.
Gitme.
Ah Zeynep aklım gitti. Aklım gitti.
Dur hanım dur, yavaş yavaş, canı falan acır şimdi. Zeynep kızım.
Babacığım.
Ablacığım ben seni manyak gibi seviyormuşum ya.
Zeynep. Özür dilerim abiciğim.
Abi sen niye özür diliyorsun ya?
Keşke senin yerine ben yaralansaydım.
Mustafa deme öyle. Hepiniz iyi olun.
İyi misin sen?
Sersem gibiyim.
Ebru kapıya gelen biri yaptı dedi. Kim olduğunu biliyor musun sen?
İlk defa görüyorum. Genç bir çocuktu. Abimle tartışıyorlardı. Ben aralarına girdim. Sonra birden...
Oğlum sen pazarda falan biriyle mi takıştın? Bak doğruyu söyle.
Hayır, hayır baba.
E o zaman kim niye saldırdı?
Ya babamı öldürdün diye bağırdı bana. Ben dedim ki beni karıştırdın, ben o değilim dedim. Sonra...
Kimle karıştırdı ki seni?
Bu arada evlenmişsin kızım. Demek böyle öğrenecekmişiz. Tebrik ederim.